Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda hepimizin bildiği ShiftDelete.Net sitesinin mobil uygulamasını inceleyeceğiz. ShiftDelete.Net genel itibariyle teknoloji, bilgisayar, Android, iOS, işte günlük haberlerin paylaşıldığı bir web sitesi zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Arkadaşlar mobil uygulama ile ilgili eklemek istediğim şöyle bir şey var. Orada giriş yapın butonu var ama bu giriş yapın butonu hala çalışmıyor. Web sitesi üstünden işte Google'la giriş yaptığımız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor ama mobil uygulamada işte favorileri ekleme bölümünü kullanmamız için giriş yapmamız gerekiyor ya. İşte bu giriş yapma bölümünü kullanamıyoruz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim.
www.engelsizandroid.com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
ShiftDelete'in uygulamasına giriyoruz öncelikle.
Mesajlar, telefon, SDN Teknoloji Haberleri.
SDN Teknoloji Haberleri. Şimdi bizi ilk bu şekilde bir arayüz karşılıyor.
Düğme.
Bu düğme arkadaşlar etiketsiz bir düğme. En başta geliyor. Buna bastığımız zaman
SDN logosu, ayarlar, Kullanıcı girişi.
ayarlar. Dediğim gibi bu kullanıcı girişi henüz çalışmıyor.
Favorilerim düğme. Ana sayfa.
Ana sayfa.
Teknoloji haberleri düğme. Videolar düğme. Mobil.
Mobil.
İnceleme.
İnceleme.
Nasıl yapılır? iOS.
Burada hangi kategoriden haber okumak istiyorsanız bunu seçiyoruz arkadaşlar.
Android. Oyun. Donanım. Sosyal medya.
Şimdi mesela Android'i
Donanım. Oyun. Android.
seçelim. Buradan bir haber okuyalım.
Düğme. En üste git düğme. Gece modu.
Bu tema ile ilgili, görselle ilgili.
Görünüm.
Görünüm.
Arama yap.
Arama yap. Haber araması yapabiliyoruz.
Android.
Android.
Düğme.
Düğme.
Bir gün önce bu telefon bilgilerinizi Google ile paylaşmıyor. Düğme. Haberi paylaş.
Haberi paylaş.
Favorilere ekle çıkar düğme.
Favorilere ekle çıkar.
3 gün önce bir devrin sonu, Google Play Store tasarımı değişiyor. Düğme.
Evet arkadaşlar. Mesela bu haberi okuyalım. Google Play Store tasarımı değişiyor. Nasıl yapacağız? Haberin üstüne çift tıkladığımız anda back geri demek.
Back düğme. Düğme.
Düğme.
Düğme. Düğme.
Düğme.
Favorilere ekle çıkar düğme.
Burası dediğim gibi bir işe yaramıyor.
Teknoloji haberleri.
Okuyalım haberimizi.
SDN TV. Teknoloji haberleri. Android. Haberler. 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 Taşınabilir bilgisayar. Otomobil. Bir devrin sonu, Google Play Store tasarımı değişiyor. Google Play Store için filmler ve TV bölümü kaldırılmaya başladı. Google TV, filmler ve TV'nin yerini alacak mı? Resim. Ömer Dursun.
31 Mayıs 2022.
Yazarın ismi ve yazıldığı tarih yazıyor burada.
Google Play Store tasarımında büyük değişikliklere gidiyor. Şirket, bu yılın Mart ayında duyurduğu üzere filmler ve TV bölümünü iptal etti ve şimdi Google Play arayüzünden de kaldırmaya başladı. Peki Google üzerinden satın alınan veya kiralanan yapımlar nerede? Filmler ve TV, Google Play Store'dan kaldırılmaya başladı. Google'ın uygulama mağazası, güncellenmiş kullanıcı arayüzü ile birlikte diğer Google hizmetleri ve uygulamalarıyla daha uyumlu hale geldi. Teknoloji devi aslında filmler ve TV kategorisini kapatarak kullanıcıların dizi veya filmleri incelemesini, aramasını, satın almasını ve kiralamasını da rafa kaldırmış oldu. Google Play Store'daki filmler ve TV yorum yaz.
Burada yorum yapabiliyoruz. Arkadaşlar birkaç fiske hareketiyle gördüğünüz gibi haberimizi rahat bir şekilde okuduk.
Yorumlar 4.
Yorumlar 4.
Resim.
Resim.
Anonim.
Anonim.
Teşekkürler bilgiler için baş parmak yukarıda açık cilt tonu.
Şimdi
Bek düğme.
buraya da sizinle beraber bakacağım. Back düğmesinin yanın üstündeyken bir kere sağ fiske yapıyorum.
Düğme.
Düğme dedi. Buraya tıkladım.
Paylaş.
İlk seçenek paylaşma bölümü arkadaşlar.
Kişisel seçildi.
Yani paylaşmak istiyorsanız back düğmesinin üstündeyken bir kez
Genel bakış düğme. Geri düğme. SDN teknoloji haberleri.
şimdi back düğmesinin üzerindeyken, yani geri tuşunun üstündeyken parmağınızı bir kez sağ fiske hareketi yaptığınız anda bu düğme etiketsiz.
Bek düğme. Düğme.
Buraya bastığınız zaman paylaşma seçeneğini açarsınız. Peki ikinci düğme ne? Bir de ona bakalım.
Düğme. Düğme. Favorilere ekle çıkar düğme. Düğme. Düğme.
İkinci düğmeye bastığımda büyük bir ihtimal görselle ilgili bir şey oldu ya da buna basalım.
Düğme. Diyalog.
Diyalog.
Küçük. Normal. Büyük.
Burada da yazı boyutunu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar.
Küçük.
Dediğim gibi ShiftDelete.Net sitesinin mobil uygulaması bu kadar rahat ve bu kadar kolay.
Genel bakış düğme.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar uygulamanın Play Store linkini açıklama bölümüne koyacağım. Sizler de daha fazla uygulama için aynı zamanda açıklamalarda yer alan Engelsiz Android arşiv botunun linkini de bulabilirsiniz. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@engelsizandroid.com ve bilgi@engelsizandroid.com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.